Evet, bu yayında da neden bahsedeceğim? Daha önce neden bahsettik? E, çakralardan, enerji kanalımızdan, enerji bedenimizden bahsettik, auramızdan bahsettik. E, şimdi bu yayında da Ida, Pingala ve Sushumna enerji kanallarımızı, yani Kundalini'nin temelini aslında anlatacağım. Bu e, anlatımın sonunda e, üç boyutlu olarak anlayacaksınız. Yani bu enerji kanallarını nereler, vücudunuzun nerelerinden geçiyor, İşte hatta meditasyonlarda da bunu imajine edebileceksiniz. Meditasyonlarda da neyin nasıl çalıştığını, enerji bedeninin nasıl, oradaki enerjinin nasıl hareket ettiğini, bunu daha çok iyi anlamanıza fayda sağlayacak bunları öğrenmeniz. Çünkü aslında birçok eğitimde bunlar böyle detaylı olarak anlatılmıyor. Bunlar zaten ezoterik bilgiler. E, detaylı olarak anlatılmadığı için işte mesela diyorlar ki Kundalini Reiki'yi de belki almışsınızdır eğitimi. İşte vücudun kök çakrada bulunan işte uyuyan bir yılan var diyor mesela. Yani hani buradan ne anlıyorsun? Çoğu insan o kadar hani e, yeni başlamış oluyor ki bu e, alana. Nasıl yani orada bir yılan mı var gerçekten gibi, gibi. Ya da gerçekten bu bir yılan mı e, falan diyorlar. Yani e, açıkçası bunun temelini, mantığını anlatmadıkları için zaten bu alan hep yanlış anlaşılmaya müsait oluyor. Aslında ne, yani her şeyi kendi bağlamında değerlendirmediğimiz için her şeyi de yanlış anlıyoruz. Dolayısıyla ben şimdi bunları anlattıktan sonra aslında buradaki uyuyan enerjinin, o yılanın ne demek olduğunu anlatacağım size. Ve her şeyin temelini, her şeyin mantığını anlayacaksınız böylece. Şimdi başlıyoruz. İlk olarak Sushumna kanalı nedir bilmemiz lazım. Pingala nedir, Ida nedir bilmemiz lazım. Üç tane ana enerji kanalımız var bizim. Bir tanesi omurga boyunca böyle kök çakradan tepe çakraya doğru bir e, sütun düşünün. Hani meditasyonlarda diyoruz ya işte gökyüzünden bir işte ışığın böyle boru hattı şeklinde tepe çakradan girip kök çakraya kadar geldiğini hayal edin diyoruz mesela. Birçok e, meditasyonda bunu söylerler. Altın bir ışık geçtiğini düşünün, gümüş bir ışık geçtiğini düşünün. Vücudunuzun tam ortasından deniliyor mesela. Onun gibi omurga boyunca böyle bir ana hat var. Enerji bunun çevresinde dönüyor. O yılan dediğimiz enerji, yılana benzeyen enerji, yani aslında eril ve dişil enerji. İşte bu ana Sushumna kanalının etrafında oluyor.
Dolayısıyla da bunu anladığımızı düşünüyorum. Şuşumla öyle çok uzun uzun anlatılacak da bir şey değil zaten. Bu şekilde imajine ederseniz işin mantığını anlarsınız. Diğer taraftan şimdi bu sütunun etrafında bir eril yılan, bir de dişil yılan döndüğünü düşünün. Sembolik olarak tabii ki. Şimdi bu Kundalini uyur vaziyette diyoruz ya mesela. Neden uyur vaziyette? Çünkü bu enerji çoğu kişide böyle aslında yukarı doğru çıkmıyor. Burada kök çakranın dibinde gerçekten enerji sinmiş durumda. Burada uyuyor enerji. Böyle kıvrılmış bir yılan gibi. Kundalini uyanışı gerçekleştiği zaman işte burada uyuyan yılan harekete geçiyor ve yukarı doğru çıkmaya başlıyor böyle. Çakraları şuradaki Ida ve Pingala'nın kesiştiği noktalarda çakralar pat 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 açılıyor enerjik olarak. Dolayısıyla da zaten bunların kesiştiği noktalar zaten Ida ve Pingala'nın kesiştiği noktalar çakralar. Tam çakraların olduğu yerler. Şimdi bunlar bir vücudumuzun e, sağ tarafı burası. Burası da sol tarafı. Vücudumuzun sağ tarafında Pingala, yani şu gördüğünüz kırmızı böyle yılan gibi buradan geliyor böyle yukarı doğru yılan gibi çıkıyor. Şuşumlanın etrafında böyle yukarı doğru çıkıyor. Tabii eğer çakralar açıksa, oradaki enerji kanalı açıksa, yani Kundalini uyanışı gerçekleştiyse. Yani normalde olması gereken şey bu şekilde. Pingala ne peki? Bu gördüğünüz kırmızı hat. Bu aslında sol beynimizi gösteriyor. Ve sağ burun deliği. Yani aslında nefesle alıyoruz biz bu enerjiyi. Dengeliyoruz. Sağ burun deliğimiz e, açık olduğu zaman, yani oradan rahat e, nefes alabildiğimiz zaman işte bu Pingala'da bu enerji de uyanmış oluyor aslında, yani giderek e, daha iyi yukarı çıkıyor, daha iyi çalışıyor. Peki Pingala ne?
Pingala aslında işte güneşi temsil ediyor. Güneşle ilgili şeyler. Biraz astroloji biliyorsanız mesela işte e, erkeksi, işte güneş e, babayı temsil eder mesela astrolojide. İşte o eril yan, erkeksi e, yapı bizi buraya götürüyor. Pingala'ya. Bu aslında aynı zamanda doğru nefesi de temsil ediyor. Sağ, yani vücudumuzun sağ tarafı zaten doğası gereği de rasyoneldir. Enerjiktir, enerjimizi temsil ediyor. Buradaki enerji ne kadar e, çalışmıyorsa, yukarı doğru çıkmıyorsa, burada uyur vaziyetteyse enerjimiz de o kadar düşük oluyor. Diğer taraftan bir de İda var. İda da işte tam böyle vücudumuzun sol tarafından başlıyor, yukarı çıkıyor. Şu görmüş olduğunuz mavi alan. Şuradaki böyle çıkar vaziyette. Buna da biz İda diyoruz. İda enerji kanalı da işte sol burun deliğimizden aldığımız aslında nefes. İşte sağ beyin, sağ beyinle alakalı konular. Ay, ayın enerjisi, aydan aldığımız enerji. Yani aslında dişil enerji. Dişil enerjimizin yoğunluğu işte bu taraftan geliyor, İda'dan geliyor. Dolayısıyla da aslında işte nefesin ne kadar e, spesifik nefes, doğru nefes alırsak buralardan e, vücudumuzdaki bu enerji kanallarını o kadar doğru çalıştırmış oluyoruz. Dolayısıyla da burada hani o dedikleri uyuyan yılan artık uyanıyor. Uyanış gerçekleşiyor ve artık uyumaktan vazgeçip yukarıya doğru enerjiyi çıkartıyor. Hani diğer yayınlarda dedim ya, buradaki alttaki enerjiyi dengelemedikçe, alt çakraları açmadıkça bunları açmanın bir manası yok. Çünkü buradaki enerjinin yukarı çıkması lazım. Buradaki gerçek enerji daha hala buradaysa, birinci çakrada, ikinci çakradaysa, daha yukarıya çıkamadıysa, burada çalıştırdığınız işte o üçüncü göz falan diğer enerjileri farklı enerjiler yönetmiş olur. Yani siz kendi enerjinizi çalıştırmıyor olursunuz aslında.
Dolayısıyla da e, buradaki bir de e, işte elementler yine çok önemli. Ne dedik? Kök çakra toprak elementi, ikinci çakra su, ateş, hava diye gidiyor. İlk dört e, çakra dört elementi temsil ediyor. Sonraki çakralarda, sonraki üç çakrada spirit enerjisi. Yani e, işte beşinci element dedikleri. Biz hep de deriz ya dört element vardır. Beş element olarak kabul edilir aslında. Diğer üç işte spirit enerjisini çalıştırma durumu. Bir de bunları işte tıkayan şeyler var zaten. Onları diğer e, derslerde de e, anlatmaya çalışmıştım. Ama e, esasen işte e, buradaki üç boyutlu düşünmeyi sağlamak için e, buradaki enerji kanallarını bilmek gerekiyor. Şimdi Kundalini dedik. Kundalini kök çakrada bulunuyor. Ve herkeste de bu uyur vaziyette aslında. İşte o büyük uyanışı gerçekleştiren, gerçekten sağlıklı bir aurası olan kişi de, ki bu da aslında zor ama imkansız değil. İşte bu e, uyuyan yılan harekete geçip uyanış sırasında yukarı doğru çakraları pat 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 patlatıyor. İşte tam bu eril ve dişil enerjinin, yani Ida ve Pingala'nın kesiştiği, bir araya geldiği böyle noktalar aslında işte çakralar. Diğer taraftan zaten çoğu insanda e, dediğim gibi omurganın sığınağında kıvrılmış e, bir şekilde işte böyle huzur içinde uyuyan bir yılan. Siz bunların farkına varmadıkça, bu işte meditasyon halinde olmadıkça bu uyur vaziyette kalacak. Uyandığında da e, tepe e, çakraya kadar, en üst çakraya kadar yükselen bir enerji söz konusu olacak. İşte e, en sağlıklı hal bu hal. Her çakradan geçerken de bu enerjiler ilgiyi, bölgeyi harekete geçiriyor. Çakraları açıyor tek tek. Taç çakraya olan yolculuğu e, diyebiliriz aslında buna. İşte taç çakraya kadar çıkmayı başarırsa da e, konu aydınlanmaya geliyor. Ruhsal büyümeye geliyor. Enerjinin en üst çakralara doğru yükselme, yükselmesi durumu, işte bu derin gevşeme, meditasyonlarla gerçekleşiyor.
Bir de en önemli davranışlarımızla gerçekleşiyor. Aslında bunlara tıklayan en-, engeller var. Bu çakraların çalışmamasını, yani o burada enerjinin uyur vaziyette olmasının sebepleri hep aslında bu alttaki dört çakrayı dengesiz yaşamamız. Buradaki çakralar dengelenmesi gerekiyor. Burada da engeller var. Bu engelleri de bir sonraki artık, e, yayında anlatacağım. Şimdiden bahsedeyim. Çakralar, bu çakralarda işte çözülmemiş, e, bazı kalıplar var. Bu işte yaşamsal gücümüzün, e, gereksiz yere tıkanması. Biz bunları nasıl, e, yaşıyoruz? E, işte buradaki egosal durumlarımızla, buradaki egoyu aşamadığımız için bunlara aslında Brahma düğümü deniliyor. Burada düğümler var. Bu düğümleri çözemediğimiz zaman bu çakralar hiçbir zaman işte buradaki enerjiler yukarı doğru çıkamıyor. İşte bu Brahma düğümlerinden bahsedeceğim bir sonraki, e, bölümde. E, bu Brahma düğümleri de işte bir tanesi Granti Brahma, diğeri Vishnu, e, Granti. E, üçüncü olarak, e, Granti Rudra, üçüncü göz bölgesinde. E, bunları açtığımız zaman, hatta kısaca bahsedeyim, Granti Brahma fiziksel bedenle mesela, e, isimler, formlar dünyasıyla ilişkili. İşte zevke, e, bağlılık. Bu kök çakrada bulunuyor. Diğeri astral beden ve duygular dünyasıyla ilişkili. Mesela duygulara bağlılık, bir şeye bağlılık, körü körüne bağlı olma hali. Diğeri de düşünce, fikir, vizyonlarımızla alakalı. Yani sezgi dünyasıyla ilişkili. Ee, ön yargılar gibi. Yani dediğim gibi bunları böyle, e, ayrıntılı olarak anlattığım zaman anlayacaksınız. Bu davranışlarınıza da yansıyacak. E, nasıl davranırsak buradaki çakraları, yani buradaki elementleri aslında dengeleyebiliriz. Nasıl davranırsak buradaki çakralarımızın, elementlerimizin dengesizliği söz konusu olur. Bunun bilincine varmak zaten büyük farkındalık yaratacaktır.